Birader kapı çalıyor abicim.
Ne kapısı çalıyor fakir ya, emin misin kardeşim? Abi bakalım arkaya gerçekten kapı çalıyor. Aa Mahmut abi.
Merhaba kardeşim, nasılsın, iyi misin?
Merhaba, <laughs> ben polis bebek. <laughs>
Kardeşim sana polis bebeği getirdim.
Niye Mahmut abi, ne oldu ya? Ya Mahmut abi işim vardı benim de ya. Ne olur getirme polis bebeği.
Ya oğlum benim de işim var ya. Polis bebeği bir bakabileceğim mi sana zahmet?
Ya Mahmut abi lütfen.
Yok oğlum yok, vallahi bak.
Birader ya of of.
Neyse ya, o arkadaşlar mi geldiniz? Hoş geldiniz bakalım. Sen video ben ve kanalıma durup beni. Hadi bakalım arkadaşlar. Video benim ve kanalıma arkadaşlar bunları yaptıysak inşallah dirisi her şey olur. Amin arkadaşlar. O yüzden şimdi polis bebeği o zaman içeri alıyorum Mahmut abi.
İyi bakalım oğlum, dikkat et tamam mı çocuğuma?
Babacığım, bana oyuncak alsın ne olur.
Tamam tamam oğlum, alır merak etme.
Ya tamam alırız polis bebek. Niye alıyorsun ki hemen? Hadi Mahmut abi görüşürüz. Allah'ım ya Rabbim ya, sen gene mi geldin? Al bakalım bir kurabiye ye.
<laughs> Tamamdır, çok seviyorum ben kurabiyeyi. <laughs>
Birader ya gene geldi abicim.
Harbiden gene geldi başımızın belası. O arkadaş tekrardan hoş geldiniz. Sizler de lütfen aşağıdan video beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım. Bunları yaptır takdirde inşallah diresi her şey olur. Amin arkadaşlar. Şimdi arkaya yukarı doğru çıkıyorum. Arkadaşlar vallahi polis bebek gördüğünüz gibi burada. Polis bebek nasılsın?
Ya ben bilgisayar oynamak istiyorum. Ne olur bilgisayar oynamak istiyorum.
Ya polis bebek ağlayıp durma be. Ah, babacım ya polis bebek ağlayıp duruyor.
Ya bana ne?
Ya birader ver şuna bilgisayarı ya.
Tamam polis bebek ağlayıp durma ya. Gel. Gel sana bilgisayar vereyim. Allah'ım ya Rabbim ya. Her şeyi ağlama polis bebek. Tamam lütfen bak. Allah polis bebek aşağı gitti lan tekrardan. Gel bakalım polis bebek buraya. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi polis bebeği şuraya şöyle koyuyorum arkadaşlar bakalım. Hadi bakalım polis bebek burada. Otur bilgisayarını oyna. Tamam mı? Tamam mı?
Tamamdır Metin abi, çok sağ ol. <laughs>
Birader gelsene bir aşağı.
Geliyorum fakir ya, geliyorum. Arkadaşlar polis bebek başımıza bela oldu.
Ya aşkım ne yapacağız biz bu çocukla ya? Çok yaramaz haylaz bir çocuk bu.
Birader bence de baya bunu evden kovalım mı?
Yok fakir, evden kovamayız kardeşim. Manyak mısın? Mahmut abi beni gebertir. Allah'ım ya Rabbim. Ya ağlama be, ağlama be. Ne oldu gene polis bebek?
Oyuncak istiyorum. <laughs> Oyuncak ne olur.
Tamam be tamam.
Tamamdır polis bebek, sana oyuncak alacağız. Bekle ya, bekle. Allah'ım yarabbim. Fakir gel şuna gidelim de oyuncak alalım.
Ya ne oyuncağı birader ya?
Ne bileyim fakir ya, oyuncak isteyip duruyormuş. Gel bakalım polis bebek buraya.
Babacım ya bu çocuğu ben döveceğim bak şimdi ha.
Yok oğlum yok, dövme sakın ya, manyak mısın? Polis bebekle kavga etme oğlum, o senin arkadaşın sayılır.
Hayır babacım benim arkadaşım falan değil.
Birader hadi çıkalım ya hadi.
Hadi bakalım arkadaşlar ya. Arda boş ver oğlum, boş ver. Gel lan buraya polis bebek. Bana bak, eğer bir daha ağlarsan sana oyuncak falan almayacağım. Duydun mu lan polis bebek, duydun mu?
Tamamdır Metin abi. <laughs> Hadi hadi gidelim hadi.
Tamamdır, gideceğiz şimdi. Şuradan şöyle alıyoruz bakalım altınlarımızı. Hadi bakalım polis bebek, gel bakalım.
Ben fakir abinin sırtına bineceğim, bana ne?
Ya birader ya olmaz.
Ya bana ne?
Ya fakir ne yapalım kardeşim, bilsin artık ya. Allah'ım ya Rabbim, arkayı çok ağlıyor ya. Bebek gibi valla. Neyse arkadaşlar şimdi buradan şöyle gidiyoruz. Oyuncakçı ne taraftaydı? Aa karton, bak arkaya gördüğünüz polis bebeğin karton evi.
Birader bura bak polis bebeğin karton evi.
Evet, burası benim evim. Hadi oyuncak alalım ne olur.
Tamam ya tamam gel. Arkaya karton, polis bebeğin karton evi gördünüz be. Neyse arkadaşlar.
Lan omzum ağrıdı birader.
Ya bana ne? İnmek istemiyorum. <laughs>
Tamam tamam inme ya inme. Fakir dur kardeşim biraz daha dayan ya. Aha da arkaya geldik. Selamünaleyküm, kolay gelsin abicim valla.
Sağ ol kardeşim, buyurun bakalım, oyuncak için mi geldiniz?
Evet, oyuncak için geldik polis abi. Ay polis abi diyorum, oyuncakçı abi.
Hadi birader al da gidelim ya.
Hadi bakalım, aynen öyle, oyuncak için geldik, şimdi alacağız.
Tamamdır beyefendi, iyi günler diliyorum, buyurun.
Tamamdır arkadaşlar, şimdi bakıyoruz şuradan. Sana bir tane roket alalım. Bir tane gemi alalım polis bebek.
Ya ben beğenmiyorum, ben Creeper istiyorum. Creeper. Ne olur, robot bir de robot.
Tamam tamam, robot da creeper'ı da istiyorsun. Tamam onları da aldık sana. Yeter artık polis bebek. Tamam ne kadar bu kadar?
Ya bana ne? Örümcek adam ne olur.
Kardeşim örümceğe dalın ya.
Evet, örümcek adam ne olur ya, ne olur.
Tamam tamam örümceği de alıyorum. Sus ya sus.
Hadi birader gidelim artık.
Tamamdır abicim, burası ne kadar abicim?
Kardeşim orası 2.64 versen yeter.
Ya oha abicim ya, bir 64 versem yetmez mi? Ha? Vallahi ne olur ya, bu seferlik öyle olsun.
Yok kardeşim yetmez, 2.64. 2.64'ü ver ve git hadi kardeşim.
Ya oho alın beyefendi ya. Var ya siz de ne kazıkçıymışsınız be. Hadi bakalım arkadaşlar.
Ya dondurma istiyorum ben, dondurma ne olur.
Ya sus be sus.
Harbiden polis bebek sus artık ya. Tamam bak istediğin oyuncakların hepsini aldık. Şimdi bir de dondurma mı istiyorsun?
Evet, dondurma istiyorum ne olur. <laughs>
Tamam tamam ağlama gel, dondurma da alalım. Çok sinir bozucu bir çocuk ama arkadaşlar buna katlanmak zorundayım. Çünkü Ahmet abinin şeyi yani sonuçta çocuğu arkadaşlar.
Hadi bakalım birader dondurmacıya doğru gidelim. Ama ben yoruldum be yoruldum.
Tamam fakir tamam, biraz daha taşı kardeşim, geldik zaten. Evet dondurmacıya geldik. Kolay gelsin abicim.
Sağ ol yeğenim. Dondurma mı istiyorsunuz bakayım?
Aynen öyle Ahmet amcacığım, dondurma alacak.
He iyi tamam, buyurun bakalım, ne istersiniz?
Ya ben kakaolu, çilekli, vanilyalı.
O kadar yiyemezsin polis bebek ya. O kadar yiyemezsin valla. Allah şuradan alayım şöyle arkadaşlar. Tamamdır. Hadi bakalım arkadaşlar. O kadar yiyemezsin polis bebek. Olmaz.
Bana ne? İstiyorum ya, bana ne?
Ya birader al ya al.
Tamam yeğenim sus ya. Şimdi çilekli, kakaolu, vanilyalı değil mi yeğenim?
Evet babalık.
Ne babalık mı dedin sen ona? Saygısızlık yapma polis bebek. Aynen öyle amcacım valla. Alın size 64 altın vereyim. Verin yani üçünü, tamam mıdır?
Tamamdır yeğenim, buyurun.
Hadi birader gidelim.
Hadi bakalım gidelim polis bebek. Al al bakalım.
Ver bakalım bana onları. Hepsini yiyeceğim. Benim oldu. <laughs> Size vermeyeceğim.
Vermezsen verme be.
Harbiden vermezsen verme, hadi gidelim. Arkadaşlar vallahi yeter be.
Hadi birader gidelim.
Hadi bakalım eve gitmek istiyorum. Eve akşam olacak.
Aynen öyle, akşam olacak. Vallahi doğru dedim bak polis bebek. Eve gidebiliriz. Oh be arkadaşlar, sonunda eve gidiyoruz ya. Bir de polis bebeğin bakıcılığını yapıyoruz arkadaş. Bu ne ya? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Neyse arkadaşlar geldik vallahi eve. Şimdi polis bebeği eve doğru getirdik bakalım. Hadi bakalım getir fakir.
Tamamdır birader getirdim, hadi gidelim artık ya, oh.
Hadi bakalım eve gidiyoruz. Oley, dondurmaların hepsi benim.
Tamam tamam, senin dondurmaların hepsi. Geçin hadi geçin. Allah'ım ya Rabbim be. Arkadaşlar şimdi akşam olacak ya. Vallahi billahi ne yapacağız bilmiyorum arkadaşlar.
Ya bana televizyon aç ne olur. Ha, ne olur.
Tamam tamam. Hatta sen git bilgisayarla oyna.
Tamamdır, bilgisayar da olur.
İyi birader hadi bilgisayarı bırak da gel.
Tamamdır hadi bakalım, bilgisayarı bırakıp geliyorum seni. Şöyle bilgisayarı bırakayım seni ha. Tamamdır, burada şöyle bilgisayarla oyna. Bak sakın, bak polis bey şimdi seni tembihleyeceğim. Buradaki şeyleri içine sakın açmıyorsun, tamam mı?
Tamamdır abicim, merak etme sen ya, açmam.
Aynen öyle, aferin sana. Hadi bakalım fakir, ben de şu oturayım da çizgi filmimizi izleyelim kardeşim ya. Of of amma yoruldum arkadaşlar vallahi. Sizler de bir videoyu beğenin.
Babacım videoyu ben şimdi.
Hadi seni de böyle öldürürüm işte be. Ha, yendim evet. Oyunun kazananı benim. <laughs> Ya neyse ya, çok sıkıldım be. Bilgisayardan sıkıldım. Metin abi ben sıkıldım ya.
Ya oğlum birazcık dolaş yani evde. Boş ver yani, oyun oynama.
Bence de vallahi ya.
İyi bakalım o zaman biraz dolaşayım. <laughs> Hadi bakalım.
Abi bakar mısın polis bebek, ama dediğim gibi sakın ha evleri karıştırma. Tamam, odalarda eşyaları sakın karıştırma.
Tamamdır Metin abi. <laughs> Merak etme sen. Evet. Buralarda bir şeyler var demek ki. <laughs> Karıştırma diyor bir de bana. Neyse. Bakalım bakalım buralarda neler var. Aa, telefon var. Burada böyle şeyler var. Burada ne var acaba? <laughs> Sakın yorumlara yazmayın arkadaşlar. Hadi bakalım. Şöyle bakıyoruz. <gasps> Bu ne lan böyle? Lan bunlar bomba değil mi? <laughs> Ben polis bebeğim. Bombaları imha ederim. Hadi bakalım bu ne? Ne yaptım ben şimdi? Lan ne oluyor lan? Aa ne oluyor? Ne oluyor be? Allah Allah ya olamaz. Olamaz hayır ya olamaz. Ne yaptım ben?
Lan ne oluyor? <laughs>
Birader, birader yukarı çıkmamız lazım.
Allah kahretsin. Ne yaptın lan polis bebek? Sana demedim mi onları karıştırma diye?
Metin abi özür dilerim. <laughs>
Ağlama lan. Yeter artık lan. Sana bu kadar çile çektim yeter. Git lan bu evden polis bebek.
Ya ne olur beni babama söyleme ne olur.
Seni babana söyleyeceğim. Yürü polis bebek. Seni bu evden kovuyorum.
Birader kov gitsin be.
Ya hayır, gitmek istemiyorum.
Evi bak ne hale getirdim polis bebek. Bombayla patlattı evi arkadaşlar. Öldüreceğim bu çocuğu ya. Çık lan bu evden polis bebek. Çık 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 çık. Babanı şimdi arayacağım zaten. Hemen şöyle babasını bir arayalım arkadaşlar şunu.
Oh be, evim evim güzel evim be. Çocuğuma da bakan var. Oh iyi bari iyi. Lan bu arayan kim? Metin arıyor. Allah Allah, ne oldu inşallah, hayırdır? Dur bakalım açalım ya. Alo Metin, ne oldu kardeşim, hayırdır?
Mahmut abi senin bu oğlunu ben var ya pataklayacağım en sonunda.
Hop, ne oluyor oğlum?
Ya Mahmut abi evimi patlattı. Gel şu çocuğunu al şuradan.
Tamam oğlum tamam, geliyorum. Nasıl evini patlattı?
Basbayağı evimi patlattı Mahmut abi. Vallahi döveceğim şimdi.
Tamam oğlum tamam, geliyorum ya, geliyorum, kapat telefonu. Allah Allah, benim çocuğuma bak, evden kovmuşlar. Evini mi patlatmış? Lan polis bebek, sen evi mi patlattın?
Evet babacım ya. <laughs> Yanlışlıkla oldu.
Aa geldi arkadaşlar. Mahmut abi al şu çocuğunu.
Tamam kardeşim, özür dileriz.
Mahmut abi kapatın gidin ya. Allah'ım yarabbim ya.
Birader evini hale getirdi.
Neyse arkadaşlar biz burayı düzenleriz. Neyse arkadaşlar videomuz burada sona gelmiş. Arkadaşlar video ben seni duyun. Şu anda arkadaşlar polis bebeği evden kovduk. Sağda solda iki tane ve diğer videolarımda görüşmek dileğiyle. Hepinize hoşçakalın ve hadi bakalım görüşürüz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Sağda solda iki tane ve diğer videoları izlemeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, görüşürüz.